Değerli dostlar, aracımız 2011 model Peugeot. Bu araca sadece kaporta ekspertizi yaptık. Evet ustam, bu aracımızın kaporta boya bölümünü anlatır mısın?
Evet. Aracımızı inceledik. Aracımızın burada bir hasarı var. Çamurluğumuzu değiştirmişler. Farı değişmiş. Tamponu değişmiş. Bu bölgeler boyanmış. Şasesinde falan herhangi bir sorun yok. Sadece çamurluk değişmiş. Kaputta boya yok. Orijinal. Yalnız burada ilginç bir şey var. Ölçüm değerleri fabrikasyon ölçüm diğer parçalara göre 1,5 misli falan yüksek. O da fabrikasyon orijinal çift kat boya diye değerlendirdik. Notumuza da bu şekilde aldık. Bu kapımız yine orijinal, hatasız, temiz. Tavanımız orijinal. Bir iki tane ufak nokta eziklerimiz var. Onu da gördük zaten. Şurada kapımızın burasında da ufak bir eziğimiz var. Damar yapmış. Gözde gözüküyor. Orada boyası falan yok. Orijinal, temiz. Çamurluğumuz orijinal, hatasız. Bagaj kapağına gelince şu plastik aksamında bir güneş yanıkları var. Gözüküyor zaten. Bunun da şu plakalık bölümü, şu yazının olduğu bölge tadilat görmüş, onarılmış. Şu çizgiden altı boyanmış. Tamponumuz boyanmış. Bagajın üst kısmında da aynı kaputta olduğu gibi mikron değerleri 1,5 misli falan yüksek. Ama bu demek değil ki boyalı değil. Fabrikasyon orijinal boyasıyla duruyor. Bu çamurluğumuz yine ufak tadilattan dolayı tümüyle boyamışlar. Ben tonuna da belli zaten. Ufak tefek yine bu bölgede eziklerimiz var. Onda gözde gözüken şeyler, çiziklerimiz var, rötuşluk yerlerimiz var. Kapımız da yine orijinal. Buranın da maşmeli hatasız ama eziğimiz var. Boyanmamış, bu şekilde bırakılmışlar. Temiz, orijinal duruyor. Çamurluğumuz yine orijinal, temiz. Farın değiştiğinde buradan anlarız. Bu siyah sararmış, o taze beyaz buradan da belli zaten.